Verilenlere göre arkadaşlar A, B, C sıralamasını soruyor. Şimdi şuradaki ters fonksiyon, bakın şu tersi parantezin içerisinde ne yapabilirim? Dağıtabilirim. Dağıtınca ne oluyordu? Bunların yer değiştirmesi lazım. Yani g eksi 1 başa gelecek. Bileşke f'in tersinin tersinden f eşittir ne oldu? 3x eksi 1. Şimdi şunun anlamı nedir? G'nin tersinde x gördüğün yere f'i yaz. F de belli değil mi? Belli. 5x artı 2 eşittir 3x eksi 1. Şimdi dikkat edelim buraya bak. F6 soruyor. F6 ne burada? 6 yaz. 6 kere 5 30, 32. Bunu sil buradan. FB. B yerine yaz. 5B artı 2. F0, 0'ı yerine yaz. Burası ne olur? 2. Şimdi bakın buralar yok. G'nin tersi, G'nin tersi, G'nin tersi. Burada G'nin tersi değil mi? Parantezin içi A olduğunda burası kaç oluyormuş? 32. O zaman buradan 32 eşitlersem 3x eşittir 33'ten x eşittir 11. 11'i getirip burada yerine yazınca 55 artı 2'den A eşittir 57'dir. Tamam, A'yı bulduk. Parantezin içi 2 olduğunda burası ne oluyormuş kuzular? 5B artı 2. Parantezin içinin 2 olabilmesi için 5x artı 2, 2 ise x eşittir 0. X yerine 0 yazınca da 5b artı 2 olacak. O zaman eksi 1 eşittir 5b artı 2'den 5b eşittir eksi 3'ten b ne çıkar kuzular? Eksi 3 bölü 5. Geldik sona. Sonda ne diyor? Parantezin içi c iken burası 2 oluyormuş. O zaman burayı 2 eşitlersem 3x eksi 1 eşittir 2 ise x eşittir 1. X'i yerine yazınca da c'ye eşit olacağına göre c buradan 7. O halde en büyük olan nedir? A'dır. Sonra nedir? C'dir. Sonra da B'dir. Doğru seçenek ne seçeneği oldu? A seçeneği oldu kuzularım.